Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman sonrasında tekrar Toka'dayım ve tekrar video atıyorum. Bu videoda sizlerle birlikte ev turu yapacağız. Haydi o zaman başlayalım. Hızlıca başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu an akşam bu arada. Böyle bir koltuklar var. Bu koltuklara gerçekten ben çok para verdim. Yani bayağı bir pahalıydı. Yani bir 2000-3000 lira falan verdim şu tek şu pufa yani. Bayağı pahalıydı. Çünkü bunlar özel yapım koltuklar. Burada böyle perdeler açılınca tabii ki de daha güzel duruyor böyle ev. Dışarıyı böyle görünce. Dışarısı tabii ki de orman manzaralı. Ne tarafa doğru devam edelim? Bu tarafa. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir tablomuz var. Bu tabloyu ne için kim çizmiş bilmiyorum arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Burada sıcak ateş var ve ısınabiliyorum. Şimdi şu tarafına gidelim. Burada böyle bir puf var. Bu tarafı böyle buradan güzelce PlayStation falan oynayabiliyoruz. Oyun konsollarını sipariş ettim, daha gelmedi. Televizyon şu an açılmıyor çünkü CD'si yok. Burada çok güzel ışıklı bir yer var. Bu tarafa doğru devam edelim isterseniz. Burada şöyle bir şekilde diş macunları, diş fırçası, macun falan var. Böyle burada genel olarak banyo ihtiyaçlarımızı karşılamak için bakım ürünleri gibi şeyler var. Burası birinci banyom. Burada tuvalet kağıdımız var. Evet, şöyle paradan. Eğer yani parasız kaldıysak da buradan para çekiyorum ben arada bir. Evet. Ben bunu kesinlikle zaten arkadaşlar gerçek para değil yani. Üstünde para kaplamalı kağıtla kaplattırdım tuvalet kağıdı. Burada böyle bir süpürge var. Arkadaşlar şu an çalışıyor. Evet, şimdi çalışıyor. Burada ellerimizi yıkayabiliyoruz ve burada tuvalet var. Evet. Bu da böyle şekilde. Burada böyle bir banyomuz var. Bu sefer duş koymak istedim. Üstteki banyoda belki duş yoktur, bilemeyiz. Ay, su tasarrufu yapmam lazım. Neyse, kapandı galiba. Evet, işte burası da güzellik odamız. Burada böyle ışıklı çok güzel bir kaktüsümüz var. Yani burası bildiğin böyle süslenme, giyinme odası gibi bir şey. Burada makyaj yapabiliyorsun ve kıyafetlerimin hepsi burada arkadaşlar. Daha yeni kıyafetler falan koyacağım. Çünkü ben bu evi daha tekrar yeni baştan düzenledim. Ve evet, şimdi bu tarafa doğru tekrar ilerliyoruz.
Burada böyle bir asansörümüz var. Burada böyle bir asansörümüz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iş yapabiliyorum. Ama dolaplar boş ve daha oralara eşya koyacak şey bulamadım. Buraya da mont falan aldım. Daha gelmedi hala. Korkunç bir seri isterseniz yazabilirsiniz. Aklımda bayağı bir seri var. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir de üst kata geldik. Burada Elif'in doğum günü var yakında arkadaşlar. Onu kutlamak için şöyle bir hazırlık yaptım. Pastayı da şimdiden alırım da burada bozulacak, çürüyecek arkadaşlar. Ama asla yememeliyim arkadaşlar. Kesinlikle ben yemedim, tamam mı? Burada böyle oturabiliyoruz. Böyle palmiye şeklinde bir ışığımız var. Işıklı bol olsun diye. Burada da böyle çok güzel bir şekilde oturabiliyoruz. Böyle şezlong yerine bu yumuşak koltuklar daha güzel oluyor genelde. Buralarda böyle oturabiliyoruz. Böyle ve hiçbir zaman ayağımız suya değmiyor ve bu çok güzel bir şey. Neyse arkadaşlar. Zaten değmedi sayın siz de buna burayı. Ve arkadaşlar burada mutfağımız var. Hiçbir mutfak eşyamız yok. Buzdolabımız bomboş arkadaşlar. Ve burada şöyle oturabiliyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir fırınımız var. Çok güzel arkadaşlar. Burada da böyle bir işte servis aletimiz var ve en sevdiğim yer evin. Burası yemek odası. Hayatımda evin en sevdiği yer şimdiye kadar yemek odası oldu arkadaşlar. Çok güzel durdu. Ben de buraya yemek odası yapayım dedim. Çünkü tam buradan yemek odası olurdu arkadaşlar. Bakın böyle perdeleri falan açabiliyoruz. Çok güzel bir yemek odası oldu. Siz de bence evinizde böyle yemek odaları yapabilirsiniz ve arkadaşlar bu raflara yine bir şey yerleştirmedim. Buraya çöp kutusunu atmak için şöyle bir yazılı ışığımız var. Yine burada da XO diye bir ışığımız var. Böyle. Ondan sonrasında burada tuvaletimiz var. Burada böyle yıkanabiliyoruz ve suyu istediğimiz sıcaklıkta yapabiliyoruz. Mesela şu an soğuk su. Şu an sıcak. Ve süpürge müpürge falan. Burada çamaşır makinesi var. Aa, sıcak suya düştüm. Arkadaşlar burada da böyle en sevdiğim bir elbise. Şimdiye kadar ben hala kargo elbise verdim ve en çok hangisini seversem buraya asacağım ve baloya falan gittiğimde özel elbisemi giyeceğim. Burada bitkili böyle bir köşemiz var. Bitkili köşe. Burada böyle arkadaşlar oturabiliyoruz bildiğin. Burada çalışabiliyorsun. Kalemini falan şey yapıyorsun. Burada bir yine oturabiliyorsun. Çekmeceler yine boş arkadaşlar. Pek bir şey koyamıyorum. Aldığım şeylerin çoğu gelmedi ve burada ranzamız var. Oo, ranza gibi böyle üstte uyuyabiliyorum ve çok iyi. Ve burada da özel kalemlerimizin olduğu bir yer var. Şimdi aşağıya indik arkadaşlar. Videoyu burada bitirebiliriz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tam videoyu kapattım.
Neyse ben bir aşağı ineyim de banyo yapayım.
Hayır bu oyuncu.
Ya televizyonu açık unutmuşum.
Anne bak.
Şimdi çok şey gidecek. Ha tamam.
Anne bak şunları şunla şunu saymazsak 34 tane oyun var.
Banyoya giri. Nasıl ya? Yok canım. Ben bunu nasıl açık bırakmışım? Hayır, çok elektrik gidecek.